Ne haber? İyi misin?
Bay Agraval, gereken bilgileri toplamışsınızdır. Umarım Ranbir'i kurtarırsınız.
Emin ol, elimizden geleni yapıyoruz.
Pardon. Alo.
Alo? Dinle, sen kurtulacaksın, tamam mı? Bir şey yapmanı istiyorum. Kardeşin Aki hemen senin arabanın yanına gelsin. Kaputun üstünde bir flash bellek bulacak. Belleğin içinde senin suçsuz olduğunu ispatlayacak deliller var. Seni kurtarabilecek tek delil.
Beni kurtarmak mı istiyorsun? Ama neden?
Çünkü sana güveniyorum.
Benimle yakınlığın ne? Ha?
İyiliğini isteyen biriyim.
Aki.
Mahkemenin geçen duruşmada vermiş olduğu karar güvenli bir şekilde korunmuştur. Sunulan bütün deliller ve tanık ifadelerinin ışığında mahkeme Malişka Batra ile Ranbir Kapoor arasındaki taciz davasında Ranbir Kapoor'un iddia edilenleri...
Sayın Hakime lütfen bir dakika. Bir dakika bekleyin lütfen. Burada. Çok, çok, çok özür dilerim.
Pardon.
Neler oluyor burada?
Hakime Hanım, davada yeni bir gelişme var. Ranbir Kapoor'un suçsuzluğunu ispatlayan bu gelişme daha yeni elimize geçti efendim. Hakime Hanım, müvekkilim Ranbir Kapoor'un suçsuz olduğunu ispatlayan bu delili mahkemeye sunmak için sizden izin istiyorum efendim. Davanın bütün detayları burada.
Bay Sharma. Neler oluyor?
Yok bir şey Bay Batra. Bunlar ölmeden önceki son çırpınışlar. Takılmaya gerek yok.
Öyle mi?
Bir şey olmayacak. Kesin hapse girecek.
Tanrım, Ranbir'i kurtar. Ona bir şey olmasın ne olur.
Bu video Malişka ile görüştüğümüz gün. Yani dün çekilmiş. Eğer istersen bunların hepsini mahkemede hakimin önünde söyleyebilirim. Her şeyi anlatırım.
Ama baba, bunlar Ranbir'le dünkü buluşmamızın görüntüleri değil mi?
Taciz iddiaları ve her şeyi tamam. Hepsini kabul ediyorum.
Kesin şunu. Bay Agraval, siz mahkemeyle dalga mı geçiyorsunuz? Bay Ranbir'in bu videoda Malişka'ya söylediklerini Bay Sharma zaten bize anlattı. Mahkemeyi neden oyalıyorsunuz acaba?
Tanrım, ne yapmalıyım? Hakime Hanım'ı devamında seyretmesi için nasıl ikna edebilirim?
Efendim pardon. Araya girdiğim için kusuruma bakmayın.
Burada daha fazla oyun istemiyorum.
Lütfen bir ricam var. Beni dinleyin. Bakın annem bana hiçbir işi yarım bırakmamayı, her işi bitirmeyi öğretti. Sonu iyi biten her şey iyidir. Bu davada hiçbir şey iyi değil. O yüzden de daha bitmedi. Sizden bir ricam daha olacak. Bana bir ceza vermeden önce cezamı sonuna kadar kabul ediyorum, evet. Videoyu sonuna kadar seyretmenizi istiyorum lütfen. O zaman her şey daha netleşecek ve baba kızın nasıl bir oyun oynadıklarını anlayacaksınız. Plan yapıyorlar, rica ediyorum lütfen.
İtiraz ediyorum Sayın Hakim. Mahkemeyi oyalamaya devam ediyor. İspatlayacak bir şey yok.
Bay Sharma, madem bu video mahkemeye geldi ve hep beraber yarısını seyrettik, devamını da birlikte seyredebiliriz. Sizin de söylediğiniz gibi şüphelerin hepsini bertaraf etmiş oluruz. Haksız mıyım? Devam edelim.
Eğer sen hapse girersen benim bütün yaptıklarım boşa gitmiş olacak. Tek bir şeyi alabilmek için çok uğraştım, anlıyor musun? O şeyse bu ev. Kapoor evi, anlıyor musun beni? Bu taciz davasını babamla ben evi almak için planladık.
Hapislerde çürüyeceksin Ranbir, anlıyor musun? Ben sana taciz davası açtım. Bence hatırlamıyor gibisin.
Tamam Malişka.
Hatırlasan iyi olur. Çünkü sana her şeyi yapabilirim. Hem de her şeyi.
Sayın Hakim, burada neler oluyor? He? Görüntülerin üzerinde güzelce oynamışlar ve kalkmış burada bize izletiyorlar. Bu görüntülere göre kendisine karşı bir oyun oynanmış. Sayın Hakim, bu görüntüler sahte, göz ardı edilmeli.
Peki Bay Sharma, siz de mi sahtesiniz? Bu videodan açıkça belli oluyor ki müvekkiliniz Bay Ranbir Kapoor'un mülkünü ele geçirmek için ciddi bir plan yapmış. Bu videoda bütün planları gözler önüne seriyor ve burada sahte olan hiçbir şey göremiyorum. Ve videoyu gördükten sonra davanın gidişatı değişmiştir. Mahkemeye sunulan bu yeni delil üzerine Bay Ranbir Kapoor aleyhindeki bütün suçlamalar düşmüştür. Kendisi suçsuz bulunmuştur. Kendisine karşı bir plan yapılmış ve haksız yere suçlanmıştır. Mahkeme Ranbir Kapoor'un Malişka Batra'ya karşı iftira ve dolandırıcılık davası açmasını talep etmektedir. Malişka Batra'nın bu suçlardan ceza alması gerekmektedir. Dava bitmiştir. Bay Ranbir Kapoor, özgürsünüz. Gidebilirsiniz.
Hayır. Olamaz, hayır. Bunu yapamazsınız. Kabul etmiyorum bunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.